Müdür yardımcısıyım. Meclis Atatürk İlköğretim Okulu'nda, ilkokul bölümünde.
Evet. Hasan Bey,
Gümüşhane.
bizim okullarda başlatmış olduğumuz sağlıklı beslenme çalışması. Dün ilk defa sizde uyguladık.
Evet.
Anaokulu sınıfındaki çocuklarımızla beraber.
Evet.
Sizin için sağlıklı beslenme ne ifade eder? Bu konuda düşüncenizi alabilir miyim?
Sağlıklı beslenmeyle ilgili.
Evet.
Tabii sağlıklı beslenmede öncelikle çocukların işte sağlığımıza uygun gıdaların tüketilmesi gerekir. Özellikle bu cips ürünlerinden, trans gıdalarla yapılmış kızarmış yiyeceklerden, sosislerden, bunlardan uzak durulması gerekir.
Hı hı.
Özellikle zeytinyağı konusunda mesela zeytinyağı tüketilmesi gerekir çocuklarımıza. Taze sebze, meyve.
Evet.
Yani bu özellikle sosisli, böyle tost gibi yiyeceklerden uzak durması lazım.
Biraz da mevsim ağırlıklı sebze meyveler.
Evet, mevsim ağırlıklı sebzelerin tüketilmesi gerekir.
Evet, evet.
Ama maalesef velilerimiz çoğu çocuklarını sabah kahvaltı yapmadan okula gönderiyor.
Evet.
Yani özellikle çocuklarımızın evde sabah kahvaltısını yapıp da öyle göndermeleri gerekir.
Evet.
Biz ne kadar sağlıklı toplum istiyorsak, çocuklarımızın sağlıklı gıdalar yani sağlıklı nesil istiyorsak sağlıklı gıdaların tüketilmesi gerekir.
Zaten bizim bu projeye başlattığımızın sebebinin en büyük nedenlerden birisi çocuklarımızın aç okula gelmesi.
Evet. Evet, evet.
Böyle büfelerden, marketlerden işte çikolata, cips, gofret tarzı şeylerle beraber açlığını yatıştırsın diyerekten okula yönlendiriyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Okuldaki diğer çocuklardaki olan besleme paketlerine baktığımızda meyveler oluyor, güzel ekmekler vesaireler oluyor. Şimdi burada biz size bir hamur nasıl yapıyor, ekmek nasıl yapılıyor dediğimizde un, şeker, su, maya ve tuz. Bu makineye koyuyoruz. Bu kazanın içinde döne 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 bu hamur oluyor. Hamuru aldıktan sonra da dinlendiriyoruz.
Dinliyor musunuz Melekcan? Bak herkes o kazanı görsün çocuklar.
Dinlendikten sonra hamurumuz, ustalar dışarıda gördüğünüz gibi yan tarafta farklı farklı bizim için tatlılar yapıyor, ekmekler yapıyor. Efendim? Şuradaki, burada kesme makinesi var, hamur makinesi var, farklı makineler var. Sizin burada görmenizi istediğim bu hamur makinesi nasıl? Kocaman bir şey değil mi?
Hadi çıkalım.
Evet, şimdi herkes
Dönüyor. O makinenin, evet, bu hamurun ne var hamurun içinde?
Hamurun içinde.
Evet. Un var. Un var tabii ki. Tuz çok güzel. Un. Su. Su var. Un da var. Su da var. Su da var, maya da var. Onları makineyle karıştırıp karıştırıp hamur yapıyoruz. Tabii canım, çok güzel. Ve dinleniyor. Harikasınız. Teşekkür ederim.
Hiçbir şeye dokunmuyoruz, tamam mı girdiğimiz yerde?
Niye bugün bu kasap etler bizim için çok önemli? Vücudumuzda çok lazım. Onun içinde kalan vitamin ve proteinler var. Bizim burada kırmızı et ve beyaz etlerimiz var.
Muhammed otur.
Bunlar nedir? Bunu biliyor musunuz? Etlerden hangi etler var?
Az önce söylemiştin, hangi etler vardı kasapta?
Tavuk.
Tavuk eti.
Tavuk eti var. Başka?
Keçi. İnek.
Keçi eti. Evet.
Dana.
Dana eti çok güzel. Koyun eti.
Bu akciğeri. Şu akciğeri.
Çocuklar
Şu yüreği.
Kalbi yani.
Kalbi, kalbi. Bu dala.
Aa, görüyor musunuz?
Dala. Bu kellesi.
Başı yani.
Başı. Bu kuyruğu.
Evet.
Bu.
Bakalım. Evet.
Kolay gelsin.
Ne balığı? Ama elimiz çocuklar. Elimiz şey olur. Evet. Bu ne balığı?
Sağlıklı beslenmek için ekmekleri gördük, fırında olanları gördük, kasapta etleri gördük. Çok önemli, çok önemli olan bizim için yememiz gereken balıklarımız var. Balıktan başka ne var?
Köpek balığı.
Köpek balığı var. Ahtapot, balina var. Mercan balığımız. Ellemiyoruz. Mercan balığımız. Balıkta ne var? Kuyruk var.
Ayak yok.
Ayak yok tabii.
Göz yok.
Gözleri var. Ağzı var.
Solungaçları var değil mi çocuklar?
Bunlar da diğer hayvan burnu var. Diğer hayvanlardaki gibi bunlarda tüy var mı? Tüy yok değil mi? Sibel Hanım, çocuklarımızın okullarda başlatmış olduğumuz sağlıklı beslenme dün bizim anaokulunun çocuklarından yaptık. Siz de katıldınız. Anne olarak sağlıklı beslenme konusunda fikrinizi alabilir miyim efendim?
Ya ben çok memnun kaldım. Çünkü çocukların böyle bir şeye ihtiyacı vardı.
Evet.
Böyle bir etkinliğe çok ihtiyaçları vardı gerçekten. Bizler şimdi yeterli olamıyoruz, yetişemiyoruz.
Hı hı.
Yani canlı canlı görmeleri çok güzel bir şey oldu. Tanıtmak güzel bir şey oldu.
Evet.
Yani ben çok sevdim.
Şimdi biz ekmeği gördük. Etleri gördük. Sonra balıkları gördük. Sağlıklı beslenmede çok önemli peynir ürünleri, süt ürünleri var. Sütten başka ne yapılır? Bunu bilen var mı? Ayran yapılır.
Peynir yapılıyor.
Peynir yapılıyor. Yoğurt yapılıyor.
Ayran, yoğurt değil mi?
Evet. Ayran.
Bunları yersek, peynir yersek, yoğurt yersek ne olur? Boyumuz uzar değil mi? Kemik dişlerimiz daha güçlü olur.
Tabii.
Evet, dişlerimiz güçlü olur. Dişlerimiz daha çürümez o zaman değil mi?
Evet.
Göstereyim size çocuklar. Bu ne mesela? Bak öğretmen. Bir bakın.
Acı.
Aferin. Acı biber.
Evet. Başka ne kullanıyoruz?
Bakın şu. Bak. Oo, siz her şeyi biliyorsunuz. Karabiber.
Karabiber. Evet.
Evet. Peki bir dakika. Şunu alayım. Arda öne çekil. Bak. Acı biber. Hayır. Yeşil böyle. Nane. Yeşil biber. Nane. Nane harikasınız.
Ne kullanıyoruz başka?
Mısır. Bununla da ne yapıyor annelerimiz bize?
Tuz kullanıyor musun evde?
Mısır patlatıyor. Mısır patlatıyor değil mi?
Aa, çok güzel.
Evet, bir bana bakın. Gelin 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 gelin. Çocuklar gelin yanıma. Evet. Şöyle. Çocuklar bu bir tane alıyorsunuz. Dokunmuyorsunuz. Hayır, ellemiyorsunuz. Bakın böyle çiçekleri ve yaprakları var. Çay oluyor. Yapıyoruz biz bunu. Kışın. Özellikle hastalıklara çok iyi geliyor. Ihlamur değil mi? Neymiş çocuklar bu? Evet, hastalıklardan korunmak için ıhlamur.
Hani ben size yapıyorum ya okulda.
Evet.
Elini ver bana. Vedat'cığım bu ne? Kokla bir.
Havuç. Vedat elini çıkar. Elini çıkar. Öteki elini de çıkar. Bir incele. Havuç.
Havuç.
Aferin. Alkışlıyoruz Vedat'ı.
Çok güzel. Başka bir kardeşimizi alalım.
Tamam Yusuf olsun.
Bekle.
Sonra da ikra yapalım.
Yusuf. Bu ne babacığım? Milon. Milon. Burada Milon.
Evet. Gel ikra da yapalım. Sonra da başka bir arkadaşımız yapalım.
Evet. Elini alayım. Bu ne? Burada başka arkadaşımız alsın, bir koklasın bunu. Tut, çok güzel. Havuç, limon çok güzel.
Bir de ben
Ha? Arka sıradan gelsinler bana. Bu neymiş? Kokla bir. Kokla bir. Al şunu eline. Çok güzel.
Bu ne anneciğim? Şimdi çocuklar.
Havuç çok güzel.
Kış sebzelerini tanıtacağız çocuklar.
Evet.
Evde yerken. Bakın bunun adı ne? Ispanak. Ispanak. Tamam bir dakika. Bir dakika herkes beni dinlesin. Ispanak yiyor musun Melek Gizem sen?
Yemiyor. Yemiyor.
Ispanak yemiyorsun. Peki ıspanak yemezsek ne olur? Hasta oluruz biliyor musunuz? Çocuklar bu pazarda gördüğümüz şu an için lahana, brokoli, pırasa, ıspanak. Bunlar marul hepsini yiyeceğiz, tamam mı? Çok sağlıklı. Bunlar da bizi hastalıklardan koruyan vitaminler var. Herkes çocuklar bunu biliyorsunuz. Evet, elma. Şurada bir de kırmızı elma var, yeşil elma var. Görüyor musunuz? Üç çeşit elma var. Evet.
Didem Hanım, sağlıklı beslenme çalışmalarını başlattık biz okullarda. Özellikle anaokul ve ilkokullarda. Bu konuda sizin fikrinizi alabilir miyiz?
Dün yaptığımız geziyle ilgili bilgi verebilirim. Çok güzel bir geziydi hem çocuklar için hem bizim için. Meyve ve sebzeleri yerinde gördüler, ekmek yapmayı gördüler, dengeli beslenmeyi öğrendiler.
Hı hı.
En azından görerek öğrendiler.
Hı.
Bence çok faydalı ve güzel. Büyük görev aileye düşüyor bence.
Evet.
Yani ailenin öğretmesi lazım en başta dengeli beslenmenin nasıl olduğunu. Daha sonra okullarda öğretmenler o şekilde zincir halinde devam edebilir.
Evet.
Mecit Ataklı İlkokulu'nda ana sınıf öğretmeniyim.
Fatma Hanım, bizim ASTED olarak başlatmış olduğumuz çocuklarımızda sağlıklı beslenme, anaokul ve ilkokullarda yapacağımız çalışmada dün sizlerle başlamış olduk. Bu çalışmadaki olan fikrinizi alabilir miyim?
Öncelikle çocuklar çok eğlendiler.
Evet.
Ve hani sebzeyi, meyveyi sağlıklı beslenme için gerekli olan eşyaların, yiyeceklerin pardon, nerede satıldığını birebir gözlemlediler, gördüler. Bunun için çocuklar için çok etkili oldu. Özellikle de kasapta hani bir gün önce biz konumuzla alakalı organları tanımıştık vücudumuzda ve onları da birebir gördüler.
Evet, evet.
O yüzden çok keyifli geçti, güzel geçti.
Hani burada yapılmış olan çalışmada özellikle benim istediğim çocukların mevsimlik sebze ve meyvelerle tanışmaları, ellemeleri, koklayarak tespit etmeleri, onların sonra ne olduğunu öğrenmeleri artı bir de velilerimizin çocuklarının sabah okula yolladığında sağlıklı beslenmesini, kahvaltını yapmasını ve gıda paketlerinin içinde sağlıklı maddelerin olmasını istiyoruz. Cips, efendime söyleyeyim çikolata, gofret tarzında değil de sağlıklı beslenecek işte meyvesinden tutun işte ekmekli, börekli vesairesi daha titiz olmaları gerekiyor. Okullarda dikkatimizi çeken çocuklar aç, kahvaltısız okula yönlendirildiğini.
Şu evet, öğrenciler kahvaltısız geliyorlar, doğru.
Evet, bundan sonra sizin işiniz de zorlaştırıyor eğitim esnasında.
Evet.
Aç çocuk haliyle tam verimli olamıyor. Dikkat edemiyor, takip.
Zaten hani en önemli öğün kahvaltı normalde de ona bakacak olursak.
Evet.
Evet, çocuklar çok, bugün de ben dünkü gezimizde değerlendirme yaptım. Çocukların çok hoşuna gitti. Hani böyle bir şey.
Çok.
Aslında biz sınıf içinde de yapıyoruz işte meyvelerin tatları tanımak adına, hani gözlerini kapatıp yiyecekleri tanıma adına, ama hani yerinde yapınca daha çok hoşlarına gitti çocukların bu tür etkinlikler.
Hı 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 hı. Kesinlikle. Evet.
Güzeldi, eğlenceliydi. Çocuklar için de çok faydalı oldu diye düşünüyorum.